Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Max ile 200 kupa oluyorum videosu çekeceğim. Arkadaşlar size 200 kupa Max yapmaya geçmeden önce size önce kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bizim şöyle bir kulübümüz var. Vortex BS'ciler diye. Arkadaşlar kulübümüze gelirseniz seviniriz. Arkadaşlar Eren Reis benim arkadaşım, kendisi okul arkadaşım. Ona kupa kasıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Eren'in kanalında burada sağ üstte koyayım. Oradan ismini yazıp girebilirsiniz. Kanalın kulübümüz bu şekilde arkadaşlar. Bakalım biraz. Tamam. Şimdi arkadaşlar maça geçiyoruz. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk maçımız böyle. Bu karakterler geldi. Şimdi ben direkt buradan gideyim. Direkt buradan kutuyu alacağım arkadaşlar. Aldık. Şimdi buraya gidelim. Biraz kutu kasalım. Aha. Reşit Pro geldi. Ölmemem lazım. Arkadaşlar Burak Pro'yu alsam ya. Öleceğim arkadaşlar. Buradan kurtulmam lazım. Arkadaşlar. Edgar geldi. Ben ölmeyeceğim. Edgar nerede? Burada. Görüyorsunuz. 7 yüklü şey var. Çok sıkıştım. Edgar gelse gidebilirim. Aa, Edgar ne yaptı? Arkadaşlar burada biraz bekleyeceğim. Takımlar biraz düşsün. Arkadaşlar adam geldi. Raşit Pro diye. Öldüm arkadaşlar ya. Geldim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu maç ikinci olacağız gibi duruyor. Ben buradan mid'e doğru gideyim arkadaşlar, mid'den. Şöyle arkadaşlar inşallah kazanırız. 200 kupa almaya çalışacağım bu videoda. Colette sıkıntı arkadaşlar. Menzil benden daha uzun. Colette'e vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü joystick takıldı. Hadi lan alırız. Hadi lan. Hadi arkadaşlar alırsak. Aa, hadi. Tamam burada kaldı, gitme. Gitmesene. Ya gitme. Ya neden gitti ki? Neyse arkadaşlar bu maçımız böyle geçti. Sıradaki maçta tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Yanlışlıkla iki hesaplaşmaya girmiş. Çift hesaplaşmaya girmişim. Bir maçta görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Max 182 kupa oldu. Şimdi maça geçelim. Maça başladık. Maça başladık arkadaşlar. Ben şuradaki iki kutuyu alacağım. Aşağıdaki adam gelene kadar. Kupam düşük olduğu için adamlar çok iyi oynamıyor ama yine de dikkatli davranalım ki birinci olalım.
Arkadaşlar bu arada kulübümüze inşallah gelirsiniz. Ben bunu dibine girsem alırım arkadaşlar. Dipten tek vururlar bunlar. Tam orada sıkışacak. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oo, arkadaşlar öldüm ya. Beşinci oldum. Orada kutu alsaydım iyi olurdu da. İki kupa buradan geldi. Kaç kupa olmuşuz arkadaşlar? 184. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar maça başladık. Şimdi var, Surge var. Surge'ü şöyle biraz oynasam Surge'le. Aşağıda Frank var. Frank'a dikkat. Surge'ü darlasam alır mıyım? Da. Nani geliyor. Nani. Nani tutturamadı. Hayır, Nani'nin bu özelliği vardı ya. Of. Eksi yedik değil mi arkadaşlar? Bakalım. Aa, artı bir yedik. <laughs> Öbür maçta görelim hocam. Arkadaşlar maça geldik. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim ama olsun, yine de gelişeceğim arkadaşlar. Maçta çok güçlü insanlar ve var. Bir de arkadaşlar ben Max'i de oynamayı fazla bilmiyorum yani. Fazla oynamıyorum. Tara şu hafif şuradan gitsem. Hayır. Hayır sal beni ya. Ya böyle iş mi olur arkadaş ya? Beşinci olduk yine. 4 aldık. Arkadaşlar yeni maçımıza geçtik. Şimdi oynayalım. Şöyle gideyim. Burada adam var. Ama Pierce beni alır. Pierce'e bulaşmayacağım. Gitsem mi ama çok canım var benim. Pierce'in bana hiç vurmaması lazım. O duvar arkası vurabilir arkadaşlar. Delireceğim ya. Kudurdum, kuduracağım, kuduracağım. Vallahi böyle iş olmaz ya. Kudurdum bildiğin. Bakayım. 193 kupa oldum arkadaşlar. Öbür maça geçelim. Hiç videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Burada direkt girelim. Zaten direkt giriyoruz. 197 miydik en son? Bu maç son maç galiba arkadaşlar. Bakalım.
Kutu kasılacağım ben. Şöyle biraz kutu kasılıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Surge pusmuş. Beni öldürdü. Eksi yedim değil. Eksi yedim bakayım. Arkadaşlar son bir maç girsem bu maç pussam mı diyeceğim de pusmayayım ya. Burada fazlalar ha. Arkadaşlar şimdi buradaki hemen kutuyu alacağım da adam var ya. Bunların çok ya. Git. Alabilirim aslında bunları. Hani gitti mi? Tamam. Kutuyu alayım. Şuradan hafif bulaşsa. Kesin burada biri pusuyor da. Hiç güvenesim gelmiyor. Bakayım. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Sami'yi aldı. Son 5 kişi. Biraz burada bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arkamdan Bibi geliyor. Kaydı açtım arkadaşlar. Evet. Bir sıkıntı ya. Ben buraya pusacağım. Şuraya pusayım diye. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar adamlar olsun çünkü herkes pusuyor. Ya git artık. Git. Bana yapıştı arkadaşlar ya. Böyle iş mi olur? Heh, heh. Bunun ismi neydi? Bu adamın ismini unuttum ben. Ah! Oh be! İkinci olduk. Ve 200 kupa olduysak bakalım. Devama bastım ve 201 kupa olduk arkadaşlar. Güle güle. Allah'a emanet olun. Ve kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümü böyle gösterdim size. Ne olur gelin arkadaşlar. Teşekkürler geldiğiniz için. Şimdiden bay bay.